AK Parti MYK üyesi ve AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal'ın girişimleriyle Kahramanmaraş'a gelen Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu bir dizi ziyaretlerde bulunarak Kahramanmaraş için müjdeler verdi. Bakan Kasapoğlu ve AK Parti Grup Başkanvekili Ünal'ın ziyaretlerini Aksu Haber'e değerlendiren Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan şunları söyledi.
Bugün Kahramanmaraş'ımız çok güzel bir gün yaşadı. Çok güzel Sayın Gençlik ve Spor Bakanımızdan müjdeler aldık. Sayın Bakanımız Mahir Ünal Bey, İçişleri Komisyon Başkanımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Başkanımız ve Sayın Valimizle beraber birlikte olduk. Güzel bir çalıştay oldu. Maraş hak ettiği yere ilimiz gelecek. Biz de Pazarcık Belediye Başkanı olarak Pazarcık'ın gençlerimizle ilgili sorunlarını, halı sahalarımızla ilgili mahallelerimizde kredi yurtlar kurumu ile ilgili taleplerimizi ilettik. Taleplerimizin değerlendirileceğini ifade ettiler. Güzel bir görüşme oldu. Bu şeyden bakanımızın gezisinden çok memnun kaldık. İnşallah ilimize ve Pazarcığımıza güzel kazanımlar olacak. Bu duygu ve düşüncelerle Aksu TV'ye de teşekkürlerimi sunuyorum.